Yunanistan NATO'dan ayrılmıştı. Fransa ayrılmıştı. Daha sonra bizdeki yönetimler bunların NATO'ya girişini desteklediler. Peki şimdi Yunanistan beş artı dört, Amerika'nın dokuz tane üssünün Yunanistan'da, adalarda vesaire kurulmasına imkan hazırladı mı? Hazırladı. Değerli arkadaşlar, diyorlar ki niye öyle, niye böyle? Ha söyleyeyim. Bak şimdi bizim Yunanistan'la biliyorsunuz yüksek düzeyli stratejik konsey anlaşmamız vardı. Dün Dışişleri Bakanıma da söyledim ve biz Yunanistan'la yüksek düzeyli stratejik konsey anlaşmamızı bozduk. Zira biz şahsiyetli dış politikadan yanayız. Eğer dış politikada şahsiyetini kaybetmiş olanlar varsa onlarla birlikte olmayı asla düşünemeyiz. İkide bir uçaklarınla kalk, bize gösteri yap. Ya ne yapıyorsun sen? Kendine gel. Tarihten hiç ders almıyor musun? Tarihte neredeydin? Şimdi neredesin? Ondan sonra başlıyorsun ağlayıp sızlamaya. Türkiye ile dans etmeye kalkma. Yorulur, yolda kalırsın. İkide bir uçaklarınla kalk, bize gösteri yap. Ya ne yapıyorsun sen? Kendine gel. Tarihten hiç ders almıyor musun? Tarihte neredeydin? Şimdi neredesin? Ondan sonra başlıyorsun ağlayıp sızlamaya. Türkiye ile dans etmeye kalkma. Yorulur, yolda kalırsın. Onun için de şu anda bu anlaşmayı ortadan kaldırmak suretiyle arkadaşlarıma da söyledim. Bunlarla artık ikili görüşmeleri de yapmıyoruz ve yapmayacaksınız. Çünkü bu Yunanistan maalesef yola gelmeyecek. Ne zaman ki bütün bu yanlışlarından sarfınazar eder, yanlış yaptık der. Neymiş? Amerika'da Rum lobisiymiş. Oraya gidecek. Orada kongrede konuşma yapacak. O kongredeki konuşmada aleyhimizde sözler sarf edecek. Arkadan Davos'a gidecek. Ya biz artık bunlardan bıktık.
Bıktık. Dürüst, dürüst. Dürüst olacaksan karşımızda koltuğun hazır. Ama dürüst olmazsan kusura bakma. Türkiye'nin muvaffakati olmadan bu ülkelerin NATO'ya üyeliği mümkün olmadığı için hemen yoğun bir diplomasi trafiği başladı. Arayan arayana. Niçin bu ülkelerin üyeliğine karşı olduğumuzu örnekleri ve gerekçeleriyle anlattık. Şu ana kadar da önümüze bizim ihtirazi kayıtlarımızı izale edecek somut herhangi bir belge konabilmiş değildir. Avrupa Birliği üyeliği sürecimiz başta olmak üzere pek çok acı tecrübeyle belgeye bağlanmamış sözlere inanmamız asla mümkün değildir. Peki biz İsveç ve Finlandiya'dan, dolayısıyla onların üyeliği konusunda ısrarcı olan herkesten ne istiyoruz? Her şeyden önce bu ülkelerin sınırları içinde faaliyetlerine izin verdiği terör örgütleriyle bağlantılı tüm kurumların kapılarına kilit vurması gerekiyor. Geçmişteki hadiseleri bir kenara bıraktık. Üyelik tartışmalarının yaşandığı şu günlerde dahi Avrupa'nın tamamıyla birlikte bu ülkelerde de terör örgütü yandaşlarının şamır, şımarıklıklarına, Türkiye aleyhtarı faaliyetlerine nasıl göz yumulduğu, destek verildiği açıkça ortadadır. P K K ve onun uzantısı kuruluşların temsilcilerini en üst düzeyde ağırlayanların bizim terörle mücadele hassasiyetlerimize saygı duydukları sözleri asla inandırıcı değildir. İşte geçenlerde İsveç, Finlandiya heyet gönderdiler. Bizim heyetimizle görüşmeler yaptılar. Ya çok enteresandır. Görüşmeyi yaptıkları gün akşam İsveç Devlet Televizyonu'nda Salih Müslim'le söyleşi yapıyorlar. Ya bu nasıl bir duruştur? Bu nasıl bir samimiyettir? Arkadaşlar, harf oyunlarıyla P K K'yı P Y D yaparak, Y P G yaparak veya başka isimlerle gizleyerek meşrulaştırmaya çalışanlar bizi değil kendilerini kandırıyorlar. Çünkü biz isim isim kimin ne olduğunu zaten biliyoruz ve hepsini de muhataplarımızın önüne koyuyoruz. İsterseniz gelin Avrupa ülkelerinin terör örgütlerine desteğini şöyle görüntüleriyle bir hatırlayalım.
Türkiye son kırk yılda terörle mücadele yolunda binlerce şehit verdi. Milyarlarca liralık kaynağını terörün açtığı yaraları kapatmak için harcadı. Ulusal güvenliğimizi tehdit eden terörizm, siyasi kararlılık, güvenlik güçlerimizin olağanüstü çabası ve milletimizin desteğiyle Türkiye sınırları içerisinde artık bitme noktasına geldi. Yürütülen başarılı sınır ötesi askeri operasyonlarla Suriye ve Irak'taki terör kampları ve yerleşkeler yerle bir edildi. Türkiye küresel teröre karşı amansız bir mücadele yürütürken, amacı üye ülkelerin güvenliğini temin etmek olan NATO, Türkiye'nin terörizme karşı güvenlik endişelerine gereken desteği vermekte çoğu zaman gecikti. Terörist örgütlerin ülkelerinde yapılanmasına sessiz kalan batılı ülkeler, harf oyunlarıyla yeniden ambalajlanan P K K'nın Suriye kolu olan Y P G'ye, örgütün mensuplarının ve yöneticilerinin gizlemeye gerek bile duymadığı P K K bağını dikkate almayıp, askeri, siyasi ve finansal destek vererek örgüt tarafından işlenen insanlık suçlarının ortağı haline geldi.
İsveç skandal bir karar aldı. Eli kanlı teröristlere üç yüz yetmiş altı milyon dolarlık maddi yardımda bulunacak.
Terör örgütü P K K Y P G'ye İspanya'dan tabanca, tüfek, el bombası, İtalya'dan mayın, tabanca, piyade tüfekleri, Belçika'dan tabanca ve mayın, İngiltere'den ise roket atar ve saldırı tüfeği gönderiliyor.
P K K, hali hazırda Avrupa'nın hemen her ülkesinde finansal kaynak, siyasi taban yaratma ve terörist devşirmeye yönelik faaliyetlerini serbestçe sürdürebiliyor.
Rapora göre ülkede on dört bin beş yüz P K K yanlısı bulunuyor.
P K K'ya kucak açan Avrupa, terör yandaşlarının protestolarına ev sahipliği yapmıştı. Terör yandaşları pazar günü ise Zürih'te toplandı.
Avrupa şehirlerinin meydanları P K K ve Y P G'nin serbest kürsülerine dönüşürken, örgüt mensuplarının işlediği haraç toplama, uyuşturucu ticareti, insan kaçakçılığı gibi suçlar görmezden geliniyor. Çirkin mesajını kitlelere ulaştırmak adına gerçekleştirdiği sokak eylemlerine Avrupa ülkelerinin hükümetleri ve güvenlik güçleri göz yumuyor.
Göstericiler başta Almanya olmak üzere Fransa ve Belçika'nın çeşitli kentlerinde eylem yaptı.
Polis müdahale etmek bir yana hainlerin güvenliğini sağladı.
Binlerce masumun canına ve malına kasteden, Suriye ve Irak'ı istikrarsızlaştırma çabasıyla terörist eylemler yürüten P K K ve Y P G'nin elebaşları Avrupa'da en üst seviyede siyasi kabul görüyor.
Terör örgütü P K K'nın Suriye uzantısı P Y D'nin lideri Salih Müslim, Alman Federal Parlamentosu'nda.
İsveç ve Finlandiya heyetlerinin Ankara'da görüşme yaptığı gün terör örgütü P Y D'nin eski lideri Salih Müslim, İsveç Devlet Televizyonu'na çıktı.
Avrupalı devletler bölgemize ilişkin politikalarını terör örgütleri P K K ve Y P G'nin tahakkümü altında belirleyerek kendi çıkarlarını bir avuç caninin çirkin emellerine feda ediyor.
Qualifying Y P G and the others as terrorist forces, which is not our definition.
For the European Union, these forces are definitely not to be defined as terrorist organizations.
Avrupa'da sempatik görünmek için sözde özgürlük söylemleri üzerinden kendilerine vakıf ve dernekler yoluyla alan açmaya çalışan terörist P K K ve Y P G'nin gerçek yüzünü Türkiye her ortamda dünya liderlerine anlatma çabasına devam ediyor. Türkiye bir yandan terörün kökünü kazırken, bir yandan da çeşitli bahanelerle teröre verilen desteği meşrulaştırma ve teröristleri şirin gösterme amacına yönelik yapılan dezenformasyonla mücadelesini sürdürüyor, muhataplarına terörün çirkin yüzünü her mecrada gösteriyor. Terör örgütlerine doğrudan ve dolaylı olarak destek veren ülkelere bir gün kendilerinin de besledikleri teröristlerin hedefi olacağını her ortamda ifade eden Türkiye, bölgesinde son terörist etkisiz hale gelinceye dek mücadelesini kararlılıkla sürdürecektir. Türkiye, Avrupalı muhataplarını küresel barış, huzur ve güven ortamının tesis edilmesi için tüm insanlık adına her platformda aralıksız yürüttüğü teröre karşı küresel mücadeleye katkı sağlamaya davet ediyor, terörün değil, insanlığın yanında saf tutmaya çağırıyor.
Buradan bir kez daha terör örgütlerine doğrudan veya dolaylı kucak açan, destek veren ülkelere sesleniyorum. Koynunuzda yılan besliyorsunuz. Beslediğiniz o yılan her an sizi de sokabilir.